Ares, puf puf börek yaptım sana. Hadi gel artık bana. Nereye çıkıyorsun? Ares, sana börek yaptım. Gel yanıma gel. Börek yaptım. Puf puflu börekler yaptım. Gerçekten bak. Susamlı, ıspanaklı. Ya çörek otlu. Evet. Tarifini vereyim mi sana? Nereye kaçıyorsun ya? Şımarıklığa bak. Danat danat, danat danat. Gel buraya, buraya gel. Gel bir şey anlatacağım. Gel börek tarifi vereceğim sana. Gel börek tarifi vereceğim gel. Gel nasıl yaptığımı söyleyeyim sana. Gel koş koş koş. Böreğin tarifini vereceğim sana Ares. Ares. Evet. Burada da ıspanaklı makarna yiyor Ares. Ares gel sana böreğin tarifini vereyim. Evet. Nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Yufkadan yaptım. Elde hamur açmayı bilmiyorum. Ares gelsene. Anlatayım sana. Orada konsantre olamıyorum. Konsantrasyon. Sö, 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 sö. Ares gel. Böreğimi anlatacağım sana. Bak. Böreği önce soğanları doğradım. Ispanakları doğradım. Ondan sonra tavaya attım. Yağı da koydum. Ya gel buraya anlatıyorum çocuğum. Ispanaklı börek varken ıspanaklı makarna niye yersin?